Ah, içimde kanser olacağına kıçımda konser olsun diyor.
Yok canım, deri kaplamadan geldi.
Evet tabii tabii. Yapıştır.
Gerizekalı.
Ziyarete.
Aşkım güzelim, neredesin sen?
Sen aşkını kaybettin.
Güzelim, ne oldu sana? Nereden kaybettim ben seni? Ne yaptım güzelim?
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be. Altın kapılarımız kan oldu Tayfun.
Fişi tak deyince tak. Ali abi, abi. Abi iyi misin? Abi. Abi.
我跟你讲，
打哪个吧？
哎呀妈呀！哎呀妈呀！那么简单！
哎呀妈呀！
哎呀妈呀！哎呀妈呀！妈妈妈打哪个吧？
Bir, iki, üç. Neyse siktir et. Gel bir döner yiyelim ya. Vallahi.